Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber Zula oynayacağız. Yeni hesapla giriş yaptım.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Evet, yeni hesap. Bakalım sizinle birlikte gelişecek. İnşallah. Değil mi?
İnşallah. yedinci bölüm bu.
yedinci bölüm hatırlamıyorum ki.
yedi oğlum yedi. altıncı bölümü geçen attım.
Ha, aynen. İnşallah bakalım.
Şöyle.
Uçaklar uçaklar düşmüş. <laughs> Dumanlar çıkıyor.
Paris'te oynuyoruz. Tabi Paris değildir muhtemelen de. Selamünaleyküm, ben amcam. <laughs> Selam canım, ben amcanım. Tabii ki de öyle bir şey söylemiyorum. Çünkü o birisinin sözü.
Yani.
Bak kendimi uçurmak istedim. Seni yakaladım Pikachu. Buraya gel Pikachu.
Pikachu.
Neredesin Pikachu? Neredesin Pikachu?
Yok Pikachu.
Bakalım bakalım Pikachu nereye kaçtı? Pika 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 pika. Ah be, pika pika. M P T yetmiş altı.
Pika pika derken
M P T yetmiş altıyı alacağım.
Muppet.
M P T. Pis, pis. M P T yetmiş altıyı ben çok seviyorum ya. Şu gölge tak.
Ben de.
Şöyle duralım.
Oradan gelen gün.
Bak Mehmet Ali. Dostum.
Canım.
Şu an yeni. Bak şerefsiz nereye gelmiş?
Tom kurtuldu.
Hoş geldin. Hoş geldiniz. Bayanlar.
Bayan bayan. Bayanlar bayan.
Ne erkek mi diyeyim? Ben burada bekleyeyim, onlar illa ki gelecek. Oha tek kalmışım lan. Yazık lan. Yazık lan size, yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Üç kişi tek kişiye dalıyor lan. Vallahi.
Suda yüzü. Allah.
Gerçi birazdan adam gelir de.
Bak her yerden çıkabilir.
Evet.
Başarırsın ama.
O yüzden dikkatli olacağım.
Çıkacak ama Allah. Kasap oldu. Kasapçı bize bir yarım kilo et.
<laughs> Adamlar da üç kişi ama ikisi nerede bilmiyorum. Sinsi sinsi saklanıyor, kesin bir yerden çıkacak o.
Çıkıp
Allah bak bak ben ne dedim, bir yerden çıkacak dedim değil mi?
dedi.
Evet dedim. O vurmuyor. Vurmasaydı artık yani üç derdim. Ah be, üç, üç tane öldüremedim. Üçünde. Ama bana bir tane adam geldi, helal sana. Aferin dostum, hoş geldin. Bunu yeneceğiz lan sizi. Gördün, göreceğiniz oğlum siz.
Yeneceğiz diye heveslendiler ama yenemeyecekler bence.
Üç kişiye tek dalınır mı lan? O kadar cahil misiniz lan?
Olmaz. Cayı.
Üç kişiye tek dalıyorlar. Ay, üç kişi onlar, ben de tek.
Ancak öyle yiyor.
Gel gel.
Başka türlü yemiyor. Çıkmak.
Bak.
Bir kişi mi kaldı?
İkisi buralardadır.
Değil mi?
Aa, bizim adam öldürdü onu galiba.
Şimdi buradan çıkalım.
Hadi.
Hadi Pikachu.
Hadi bir aç.
Pika.
Böyle çıkıp bakmak istiyorum.
Pikachu.
Arkadaşlar cızırtı yapabilir. Bilgisayarım bayağı bir ses çıkartıyor.
Şu an bile çıkartıyor.
Benim... Aynen. <laughs> Şu an bile çıkartıyor. İllegal. İyi misin oğlum? İyisin. İllegal de iyi. İyi takım arkadaşı geldi bana. Ah be.
Lan.
Arkamdan, ay yanımdan geldi. Bak.
Orada bir yer.
Geberdin sen. Yer, oradan çıksaydı iyi olurdu.
Demek çıkmadı. Aha.
Sabah.
Ma.
Aha bir tane daha. Hoppa.
Adam alamıyor, sen alıyorsun.
Yok ama da alır da. Bak aldı. Var ya bu tak illegal iyisin oğlum. Beğendim seni.
Flash attı adam ya.
Baba. Noob.
Hmm.
Bakıyoruz arkamızda yok. Buradan baktık. Bak bak. Mehmet Ali. Ne yaptırırsın koçum? Bak şimdi. <laughs> Burada Mehmet Ali öldürdü onu.
Takım arkadaşın yaşıyor musun? Ha.
Pompalıyla öldürdü. Bir vurdu var ya, bizim adam uçtu. Mehmet Ali ne ara oraya gittin? Bir dakika.
Oha.
Benim oradan gitmem lazım yoksa. Aha adam geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Kaç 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 kaç. Şöyle duracağım. Acaba oradan mı geçecek? Gelir gene herhalde. Hadi.
Hadi Pikachu.
Bekletme beni.
Orada bak. Nerede? Şurada bir yerde olmasa.
Ama buradan geçecek o zaten biliyorum.
Ne?
Ama nerede? La oğlum oyundan mı çıktın, ne yaptın?
Korkak.
Şimdi böyle duracağım, buradan eğildim. Oğlum illegal yeter.
Nerede oğlum bu?
Adamlar yok. Ah, hoş geldin.
Hoppa.
Hoş bulduk kardeş. Ah.
Kardeş kasap.
Selamünaleyküm.
Bir türlü bitmiyorlar ya.
Kasabım ben. Seri katil oldum. Seri katil.
Seri katil. Acaba asıl Ataka'dan şat.
Şuradan arkadan git. Allah flash attı. Hoş geldin.
Seri katil.
Onlar da iki kişi kalmış. Ya on yedi mermim kaldı. Bir dakika sakin olmam lazım.
Biterse.
Yanarız. Tabancayla oynayacağım, ne yapacağım? Bak adam gelecek buradan. Ben buraya sineyim. <laughs> Dur şunun silahını alayım.
Dokuz kişi.
<laughs> Bayağı bir coşturduk.
Oha.
Coşturdum bayağı bir. Bizim adam da iyi, bayağı bir adamları doğuruyor şu anda. Var ya otuz üçe on üç. Üf, ne fark atmışız. Öldür bir zahmet yani. Öldür yani. Öldürmeseydin yok artık. Tabancayla bile öldürdüm ya. Ama adam mermisini değiştiriyordu. Oh cold. <laughs> Oh cold.
Tamam.
Bu bir. <laughs> Saymaya başlıyorum daha şimdiden. Neyse tamam. Yavaş yavaş devam edeceğiz.
On, ölmeseydin on tane olacaktı kilin.
Lan nereden vuruyorum? Evet ama olamadı maalesef. Olsun. Gene yaparım belki. Kelle avcısı. Kelle avcısıyız. Bak şu Demir Eres iyi oynaya oynuyor azıcık. O yüzden ona dikkat edeyim. Etmeme gerek yok aslında çok da. Neyse.
Onu nasıl fark atmışsınız?
Bakalım bir bomba hop. Lan <laughs> patlattım kendimi kaçarken ya. Üf. Bıktım ya.
Baktım bu hayattan.
Yeneceğimiz kesin. Yeneceğimiz kesin.
kırk bire on dört. Ve bir dakika kaldı.
Aynen. Neyse tamam.
Bıraksam bile çeviremezler onu.
Ben coşturacağım. Ben gene de vururum kardeşim.
Hmm.
Kralınız gelsin. Siz değil, kralınız gelsin. Bak geldi. Ay.
Hmm. Boş ver ya.
Siz değil, kralınız gelsin. Ama bayağı bir kaça kaç gidiyorum? yirmi üçe yedi. İyi, nice.
Neyse.
Ah be.
İki kişi dalarsanız
Bak dalarsam ilk buna sıkacağım. Bu M B T yetmiş altısı artı birlemiş. O yüzden ilk buna sıkacağım dalarsam.
on yirmi üç saniye kaldı.
Yani iki kişi varsa direkt dalarım yani. Ona. Hadi geç. Gel. Gelsene ama. Hadi gel. Hı. Onu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Bu kadar basit.
kırk yedi yirmi bir.
Silahını aldım. Teşekkür ederim dostum. Nice nice. Very very nice nice. Ay. Turuncu. Kazandık.
Ha, bu kadar basit.
Tamam neyse.
Abarttık canım.
Aynen aynen abarttık. Bayağı abarttık. Tamam. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videolarımı paylaşmayı unutmayın. Video, videomu da beğenebilirsiniz.
Arkadaşlar benim kanalıma da benim
Kuzenimin kanalına Ege Türker Yaman yazınca çıkar.
abone olun, videolarımı izleyip beğenin arkadaşlar.
Yani beğenin, paylaşın. Bu, bunları size bırakalım. Ne yaparsanız yapın. Yani hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.